Ben hepinize merhaba tekrardan, ben Hacker. Bakın ben Hacker Mahmut'tan Mahmut şaka yaptım ben. Mahmut Osman. Mahmut Osman'ım ben. Bakın polis kameralarını çaldım. Görüyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Ne yapacağız? Banka soyacağız lan. Şu kameralardan çıkan banka soyacağız. Soyacağız. Bir deney yaptım. Bakın duvar böyle oldu. Biraz. Neyse. Deney yapacağız. Neyse. Kıyafetlerim şurada. Ben kıyafetlerimi giyip hemen geliyorum. Hop tamam. Kıyafetlerimi giydim. Şunları da alayım. Hop. Oğlum patlatacağım. La. Ah. Ah oğlum her yerim mahvoldu. Neyse. Şimdi alayım. Bakın şimdi bak bak. Bakın. Nasıl vuruyorum ama anlamadım değil mi? Neyse hadi. Bankayı soymaya gidelim. Yuhu. Şöyle çıkayım. Tamam. Şöyle şimdi buradan gideceğiz. Hop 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 hop. Bu arada da bana bakın lan. Valla var ya sizin telefonunuzu kırarım. Bana like atmayı unutmayın ha ona göre. Yoksa sizi var ya nana yaparım. Neyse hadi geldik. Şunu alayım. Şöyle bırakayım. Neyse. Şu parayı alayım. Ben şunu gidelim. Burayı görmediniz. Polisler beni yakaladı. Ana hapise tıktılar ya la beni. Of of. Dur bari bari. Buraya da Brookhaven en yazdılar arkama. Dur bari ben birazcık. Oh, rahatladım ha. Birazcık kaka yaptım da. <laughs> Dur bakayım ellerimi de yıkayayım. Ayaklarımı da yıkadım. Allah Allah, ben buradan nasıl kaçacağım ya? Allah Allah. Allah Allah. 5 yıl sonra. Of of, çok yaşlandım. Olamaz. Olamaz, bana bir şeyler oluyor. Olamaz. Galiba ölüyorum. Kalbim.